Bu dünya alemine de kıdemini, o kutlu kıdemini ayağını basmakla ondan evvel hiçbir ümmette olmayan neydi efendim? Toprakla teyemmüm almak. Onun o kutlu kademi mübarek ayağı efendim bu arza dokunduğu gibi bu ümmetin suyun olmadığı yerde temizleyici hükmüne geçen efendim toprakla teyemmüm alma hakkı da doğdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem miraca çekildiğinde arşın üstüne Allah Azze ve Celle buyurdu ki nalinlerinle bas ya Habibim ki arşım senin nalinlerini bile öpmekle şeref bulur. Oysa ki Musa aleyhisselama Nur Dağı'nda nalinlerini çıkar ya Musa denildi. O öyle bir nebi şan ki, öyle bir şanlı peygamber ki, peygamberlere peygamber. Allahu Teala'nın en yakını. Onsuz hiçbir peygamber ve hiçbir mahlukat Allah'a yakın olamaz. Onsuz Allah'a takarrub mümkün değildir. Onun için diğer insanlar daveti ümmettir. Bizler ise ümmeti icabetiz. Yani bütün insanlığa peygamber o. Allah'ı inkar edenlerin bile Allah Allah'ıdır. Bu peygamber de onu inkar edenlerin bile peygamberidir. Ya çünkü bütün alemlere rahmettir. Enbiya suresinin okuduğumuz ayeti cellesinde biz seni ancak ve ancak bütün alemlere rahmet olarak gönderdik. Peygamber olarak gönderdik. Ya onu kabul etmese de bütün insanlığın peygamberi o. Efendim, büyük pirlerimizden Üst Şerafeddin Dağıstani Kaddesesi Ruhu Ali rahmetullah aleyh rahmeten vasiya öyle buyuruyor. İnsanlık hepsi onun ümmetidir. Ama ümmet ikiye ayrılır. Birisi davet-i ümmet, diğeri icabet-i ümmet. Elhamdülillah bizler imanda efendim safsatalık etmemiş insanlar olarak Allah'a iman neden geçer? Allah'ın elçisinin getirdiği, Allah'tan getirdiği, bildirdiği her şeye amenna ve saddakna demektir. İmanda şaka olmaz. Talakta şaka olmaz. Efendim küfürden mümin uzak olur. Yeminde şaka olmaz. Bizler bu konuda onun için ne kadar hamd desek azdır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Efendim diğer insanlara da bundan nasip almamış insanlar da onun ümmetidir dedik. Ama davet-i İslam. Efendim onları davet edeceğiz. Bundan nasip almamış insanlara ne ektik ki ne biçelim. Ucuz kahramanlık, böyle ucuz mücahitlik yapmak kolay. İşte ibadette görmediğimiz birine hemen sen şusun busun diyoruz. Oysa ki o da Allah'ın kulu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet. Ama bilenler bilmeyenlere duyurması gerekir. Tebliğ yapması gerekir. Buna da Estağfirullah, Bismillah, Kur'an-ı Kerim'de Allah buyuruyor ki emri bil maruf, nehi anil münker. Efendim bunun yapılması gerekir. Büyük ibadettir bu. Kadın erkek, herkese, bütün insanlığa efendim din-i İslam-ı mübini, Allah'ı anlatacağız. Onun yegane yakini olan sevgilisi Muhammed'in Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi anlatacağız. Aksi takdirde efendim hazır beklemekle, ümmet ümmet demekle bu rahmet yayılmaz. Allah'ın dinine de çalışılmamış olur. Yani armut armut piş ağzıma düş olur mu? Bilirsin ekmeyen biçmez, eline hasılat geçmez. Kılacaksın beşi, kurtaracaksın başı inşallahu teala ihlasla. İki kanadı kuşanmak gerekir. Allah ilim, amel, ihlas versin. İhlas çok önemli. Alim olsan ihlasın yoksa kurtaramazsın. Allah'a samimiyetle, ihlasla efendim bağlı kul olmak gerekir. Onun Habibine hakkıyla ümmet olmak gerekir. Onun Estağfirullah, Ela inne evliya Allahu la hafun aleyhim ve lahum yahzenun buyurdu. O ki benim evliyalarım vardır yeryüzünde her zaman her yerde. Onlar için ne bir korku ne de mahzun olmak yoktur. Onlar benim muhafazam altındadır buyuruyor Hazreti Allah. E işte nasıl olacak kıyamete kadar diyor bunlar var. Bu benim emri bil marufumu yapan, iyiliği emreden, kötülükten nehyeden kullarıma tabi olacaksınız. Benim rızamı kimisi hak ederek kazanır buyuruyor. Kimisi o hak edenlerin haremine tabi olarak yürüyerek kazanır. Temelli bunun dışında kalanlar kaybederler maazallah. Ümmet ümmet kul kul demekle de bir yere varamaz. Onun için birbirlerimize, yek diğer komşularımıza en başta sünnet nedir hoca efendi denildiğinde Sünnet, farz-ı ayın meseleleri üzerimize giyinmek, çoluğumuza, çocuğumuza, evladı iyalimize aktarmak, yakınımıza aktarmak, sonra sokağımıza, ondan sonra öbür sokağa, kalkıp 15. sokağa kendini süslemeden bu ilimlerle gidersen sünneti parçalamış olursun. Ortalığı bozmuş olursun. Ama bizler bunu tam ölçüsüyle yaşar isek İnşallahu Teala bugün bu halka-i şerif bu kadar olursa ümmet kavramı ne demektir? Geniş insanlığın bir araya gelmesi, Allah'a iman etmesi. Allah'a bu sözü verdik biz. Hem kendimiz sana kul olacağız ya Rabbi. Hem de yek diğerine de seni duyuracağız, söyleyeceğiz ya Rabbi. Senin ibadetlerini, senin Habibinle gönderdiğin, o muhbir-i sadıkla gönderdiğin haberlerin o doğruluklarını aktaracağız ya Rabbi. Allahu Teala her Fatiha-i Şerife'ye Euzu Besmele çekip okuduğumuzda yalnız sana kulluk eder, yalnız senin kapında dilenci oluruz diye dualar ediyoruz. Ve senin o kıymetli kullarının yolundan bizi ayırma ya Rabbi. Sapıkların yolundan koru bizi diye dualar edip amin diyoruz. İnşallah Rahman bizlere bu acizane, bu topluluğa böyle güzel Allah'a gerçekten iman eden güruha katılma nasip etti. Eksiğimizi tama eriştirsin Rabbul Alemin. İnşallah bunları kısaca söyledikten geri bu gecenin önemine binaen bir şeyler aktaralım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Allahu Teala'ya ne kadar şükretsek, hamd etsek, şükrünü ifa edemeyiz ama velakin biz yaptığımıza değil Allah'ın rahmetine sığınırız. Ben yaptım da oldu demeyiz, Allah'ın rahmetine sığınırız. Çünkü rahmeti gazabını aşmış olduğunu bildiren Hazreti Allah'a sığınırız. Şükür ki bizi böyle güzel bir geceye eriştirdi. Gecemiz Regaib Kandili. Kameri aylarımızın yedincisi olan Recep-i Şerif'in ilk perşembesini Cuma'ya bağlayan gecesi Regaib gecesidir. Regaib rağbet olunan,